Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. İyi sabahlar diliyorum. Gününüz aydın olsun ve keyifli geçsin umarım. Evet, iki tane destem var gördüğünüz gibi. Bir tanesi Guru Tarot kartları. Bir tanesi de ruh hayvanları kartları. Bu deste gerçekten de çok güzel bir deste. Görselleri özellikle. Evet, şimdi bakalım hem hayvan kartlarımız hem de Guru Tarot kartlarımız sizlere ne mesajlar verecek. Umarım herkesin işine yarayan, bir farkındalık kazandıran mesajlar gelir her birinize. Evet. Koçlarla başlıyoruz. Sevgili koçlar için. Burçlar üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda belki yeni izleyen arkadaşlarım olabilir. Burç burç iki desteden mesaj vereceğim sabah mesajları olarak. Evet, koç arkadaşlarımın bakalım neyi duymaya ihtiyacı var. Koç burcu, sevgili koçlar. Aa, çekemedim kartı. Aa, Şahin ruhu çıktı bakın sevgili koçlar. Şahin ruhu diyor ki kutsal ruh rehberiniz olsun. Evet, sanki böyle rehberlik alacaksınız sistemden arkadaşlar. Eş zamanlık olabilir. Gelen mesajlara dikkat edin. Yani gün içinde mesajlar gelebilir sanki ilahi sistemden. Büyük resmi ve ayrıntıları gör diyor bakın. Yani hayatınızda şu anda büyük resmi görmek, ayrıntılara önem vermek değerli. Hani her şey derler ya ayrıntılarda gizlidir. Bugün bu zaman diliminde biraz ayrıntılara dikkat edin. Aynı zamanda büyük resmi de görmeye dikkat edin. Yani ikisini bir arada yapmanız gerekiyor sanki. Büyük resmi gör ve ayrıntılara da bak diyor. Bugün biraz daha ayrıntısal şeylere dikkat çekmek zamanı. Eş zamanlılık olabilir diyor. Mesela bir arkadaşınızı düşünüyorsunuz. Tak telefon çalıyor, sizi arıyor. Bu olabilir bakın eş zamanlılıkla alakalı. Ve ilahiden de gelen mesajlar aynı zamanda dikkat sevgili koçlar, güzel enerjiler çıktı. Bakalım Guru Tarot kartlarımız ne diyor? Aa, rehberlik et dedi bakın. Burada bakın, burada da bir rehberlik söz konusu. İki kartta da rehberlik çıktı. Belki ya bir rehbere ihtiyacınız var. Şu anda yönünüzü bulamadığınız durumlar olabilir.
Aynı zamanda o rehber siz de olabilirsiniz. Bakın rehberlik et diyor. Hani bilgilerinizle, belki spiritüel bilgilerle ya da edindiğiniz tecrübelerle birilerine yardım etme durumu da olabilir. Belki sizden rehberlik isteyen birileri olabilir. Bu bir arkadaşınız olabilir, sevdiğiniz biri olabilir. Yani burada ya bir rehbere ihtiyacınız var ya da bir rehberlik alacaksınız sevgili koçlar. Zaten sistemden de geliyor bakın, kutsal ruh rehberiniz olsun diyor. Zaten bir şekilde rehberlik de alıyorsunuz. Belki o öğrendiklerinizi başkalarına öğretmek, yaymak, onlara rehberlik etmek de olabilir sevgili koçlar. Evet, geldik boğa arkadaşlarıma. Evet, boğa burcu. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek boğalar için. Evet sevgili boğalar. Hindi ruhu geldi bakın size boğa arkadaşlarım. Hindi ruhu diyor ki nezaket ve minnetle verin. Yani sanki şu an sizin için verme zamanı, bir yardımlaşma söz konusu olabilir. Nezaketle, minnetle isteyerek canınızdan verin diyor bakın. Maddi ve manevi yardımlardan bahsediyor tabii sevgili boğalar. Sanki biraz birilerine yardım etmek, maddi olmasa bile tabii gücünüz doğrultusunda ufak tefek şeyler olabilir ya da haliniz vaktiniz iyiyse sanki birilerine böyle biraz yardım etmek, ihtiyaç sahiplerine biraz böyle o dokunuşları yapmak değerli olacak. Bu tabii eğer gücünüz yoksa maddi olarak manevi de olabilir. Çünkü manevi destekler de hayatımızda çok önemli. Arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle hani biraz yardım ve destek. Hani almaktan çok sanki şu anda sizin için biraz vermek gerekiyor. Tabii bu bir dengedir, alma verme dengesidir ama şu anda bugün size biraz böyle vermek. Derler ya, az veren candan. Evet, o tarz bir durum, maddi ya da manevi bir yardım yapabilirsiniz. Bu arada yardım yaptıkça karmalar da temizlenir arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Ara ara söylüyorum zaten. Karmalarınızdan kurtulmak için yardım, destek verebilirsiniz. Tabii içten ve gönülden olacak bu. İstediğiniz için olacak. Hani sırf karmam temizlensin diye değil yani. Evet, bakalım Guru Tarot kartları ne tavsiye veriyor boğa arkadaşlarıma.
Bağlarını kes diyor bakın sevgili boğalar. Artık bir şeyleri geride bırakma, bir şeyleri bitirme zamanı. Size acı veren, size hüzün veren, o taşıdığınız üzerinizdeki yüklerden arınma zamanı. O yüzden biraz o bağları kesme ve zaten yeni bir yıla girdik biliyorsunuz. Bir şeyleri geride bırakmak zamanı sizler için. Evet, geldik İkizler Burcu'na. Sevgili ikizler için bakalım ne mesaj geliyor İkizler Burcu. Aa, Yusufçuk kartı çıktı, çok güzel. Evet, farkındalık ve ruhsal bir uyanışı temsil eder. Çok güzel bir kart çıktı bu arada. Evet, sevgili ikizler arkadaşlarıma diyor ki bakın, gerçek yanılsamanın ötesindedir. Evet, çok manidar, çok anlamlı. Gerçekten de sanki böyle sizde bir büyüme, bir farkındalık, ruhsal gelişme, yani spiritüel alanda belki vakit geçiriyorsunuzdur, seviyorsunuzdur. Sanki spiritüel büyümeler daha ön planda. Çünkü Yusufçuk kartı bunu temsil ediyor, ruhsal büyümeyi temsil ediyor. Her anlamda bir farkındalık kazanabileceğiniz bir dönem. Evet, çok güzel çıktı. Bakalım ikinci destemiz ne diyor? İkizler arkadaşlarım için. Yeniliklere açık ol dedi bakın. Demek ki hayatınıza yeni enerjiler giriyor. Arkadaş olabilir, yeni bir adım olabilir. Yeniliklere açık ol diyor. Kapalıysanız buna karşı da uyarıyor olabilir. Hani direnç gösteriyorsanız, biraz yenilikleri istemiyorsanız hayatınızda hep aynı da kalmak istiyorsanız biraz artık kendini yeniliklere aç ki tazelen diyor bakın. Evet. Yengeç burcundayız. Sevgili yengeçlere gelecek olan mesaj. Aa, aslan ruhu çıktı yengeçlere bakın. Evet. Cömert ol diyor bakın. Cömert ruhlu olun diyor. Biraz sizi cömert olmaya davet ediyor Aslan Burcu. <clears throat> Belki bir yardım söz konusu olabilir cömert olmakla alakalı, şimdi aklıma bu geldi. Hani ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, maddi manevi yardım da olabilir tabii. Sadece maddi olmaz, manevi de olabilir. Sizin artık gücünüz doğrultusunda. İnsanlara cömert olmak, sevecen davranmak, mütevazi olmak, Bunları söylüyor. Diyor ki aslan ruhu gururlu ve mütevazi ol diyor. Hani gururunu da bir kenara bırakma ama biraz da mütevazi ol dedi size. Tabii aslan güç demektir arkadaşlar aynı zamanda. Yani sanki siz güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz sevgili yengeçler. Daha kararlı, daha atik, daha başlatan bir ateş elementini de taşıyor aslan biliyorsunuz tarot kartında. O yüzden hem cömert ruhlu olmak, bugünün enerjileri ya da bu zaman diliminin enerjileri sanki sizler için bu şekilde gururlu ve mütevazi olmak sizler için değerli olacak. Evet, ikinci destemizden de alalım bakalım. Evet, kolektiften arınma diyor bakın. Biraz sanki arınma zamanı sizler için. Belki şifalanma, arınma zamanı olabilir. Burada gerçekten bir şifa olabilir. Hastalıklarınızla alakalı ya da arınmanız gereken, şifalanmanız gereken neyse. Sanki bu şekilde kolektifte bir arınma var arkadaşlar. Evet, yengeç arkadaşlarım da çok güzel. Evet, şifa size geliyor. Evet, Aslan burcundayız. Aslanlar için bakalım kartlarımız ne mesaj verecek? Susamuru ruhu çıktı aslanlara. Evet, ne diyormuş susamuru? Hiçbir zaman yalnız değilsin. O yüzden burada biraz dostluk temalarını da işliyor arkadaşlar. Sevgi, dostluk, destek. Yani sizin desteğe ihtiyacınız varsa biraz sevdiklerinizle, ailenizle paylaşabilirsiniz. Bazen zaman zaman oluyor, destek arıyoruz. Ya da belki arkadaşlarınızın, sevdiklerinizin desteğe ihtiyacı vardır. Yani burada hiçbir zaman hiç kimse yalnız değildir. Ya destek olmak ya da destek vermeyi temsil ediyor. Bu ara belki bu enerjilerde olabilirsiniz. Dostlarınıza, dostlarınızın yanında olmak, sevgi dolu olmak, onlara destek vermek ya da tam tersi sizin ihtiyacınız varsa size destek geliyor. Evet, bakalım ikinci destemiz ne diyor aslanlara? Aa, cesaretli ol dedi. Evet, aslında güzel bir kart çıktı. Hani aslanlar, aslan burçları gerçekten cesaretlidir, bir ateş elementi olarak başlatandır. O yüzden sizi buna davet ediyor bakın. Hani adımlar atmak istiyorsanız biraz hayatınızda tam da zamanı, cesaretle ilerle diyor. Yani geride kalma diyor. Hani belki biraz üşeniyorsunuz, belki biraz atalettesiniz. Buna karşı da uyarıyor olabilir sevgili aslanlar. Tabii aslan burcu olduğunuz için hep de yani başlatan olamazsınız. Her insan her şeyi yaşıyor hayatında. O yüzden biraz cesaretiniz kırıksa, biraz bir şeylere adım atamıyorsanız cesaretli ol, o adımları at diyor.
Evet. Başaklardayız. Sevgili Başaklar için bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Başak Burcu. Aa, bu kalemun çıktı. Evet. Bu kalemun kartı diyor ki gibi yapın. Hani öyleymiş gibi yapın. Adapte olma sürecine girdiğiniz bir dönem sanki arkadaşlar. Sizin şu anda bu kalemun kartıyla biraz bir şeylere uyum sağlamanız ve adapte olmanız gerekiyor. Yani adapte olamadığınız ve uyum sağlayamadığınız şeylerle alakalı biraz dikkat. Hani gibi yapın. Hani bu kalemun her şeye, her koşula uyar ya, kendini değiştirir ya. Sizin de sanki bu ara o koşullara uyum sağlamanız gerekiyor. Pardon. Biraz adaptasyon gerekiyor. Evet. Gelelim ikinci destemize. Aa, mucizeler koşuyor dedi bakın. Güzel mucizelere gebesiniz sanki. Sevgili Başaklar, çok güzel. Umarım olur hayatınızda böyle güzel mucizeler. Çok güzel. Sizinle olsun, alın kabul edin mucizeleri. Terazi burcundayız. Terazi arkadaşlarım. Bakalım kartınız nedir? Şöyle şu kart gözüme ilişti. Böyle çekti beni. Oo, güçlü bir kart çıktı bakın. Kahverengi ayı ruhu. Diyor ki mola ver. Biraz sanki sizin için dinlenme zamanı. Hani çok koşuşturdunuz, çok yoruldunuz, bir şeylerle çok mu uğraştınız? Biraz mola vermeye, biraz kendi içinize dönmeye, belki yalnız kalma ihtiyacı da olabilir bu. Biraz kendinize zaman ayırmanız gerekiyor sanki. Kartlar, yani bu güzel, şirin ayı kartımız sizi biraz böyle dinginliğe, sakinliğe ve kendinize zaman ayırmaya teşvik ediyor. Mola ver diyor, biraz dur diyor. Meditasyon bu kartta öneriliyor arkadaşlar. Meditasyon, o içgörünüzü kazanmak için sanki biraz kendinizde olmanız gerekiyor ayı ruhuyla birlikte. Evet, bakalım ikinci destede neler var teraziler. Aa, mucizeler koşuyor dedi. Biraz önce Başaklara da aynı kart çıktı. Evet, yükselen ve ay burçlarınıza da bakın bu arada. Sanki mucizeler geliyor hayatınıza. Umarım o istediğiniz şeyler, belki düşlediğiniz şeyler, belki ya bir mucize mi olacak sanki gelmez dediğiniz şeyler umarım gelir hayatınıza. Evet, akreplerdeyiz.
Akrep arkadaşlarım. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar. Evet, sevgili akrepler için Yunus ruhu çıktı bakın. Sanki böyle neşeli, hayat dolu bir döneme giriyorsunuz. Çünkü Yunus biliyorsunuz çok sevecendir, çok pozitiftir. Biraz da oyuncudur. Sanki böyle daha hayata iyi bakış açılarıyla baktığınız, biraz eğlendiğiniz bir zaman dilimi olabilir Yunus kartıyla. Diyor ki Yunus kartı, o da doğru, bu da doğru. Yani hayatta zaten yanlış diye bir şey yok. Her şey bizim hayrımıza. Bir kere bunu kabul etmemiz gerekiyor. Hayatta dualite olduğu sürece her şey çünkü kendinin zıttıyla var oluyor. O yüzden her şey aslında doğru hayatımızda ve dediğim gibi biraz sanki daha böyle neşeli bir zaman dilimi olacak sizler için Yunus kartıyla. Evet, yanlış diye bir şey yok, sadece dualite vardır diyor. Bunu hatırlatıyor. Evet, ikinci destemiz ne diyor bakalım. Akrep arkadaşlarım için gücünü keşfet dedi bakın. Evet, ne kadar güçlü olduğunu hatırla. Hani belki biraz güçsüz hissediyor olabilirsiniz. Onun için çıkmış olabilir gücünüzü toparlamak için. Kendinize güvenin. Sanki o gücünüzü keşfederek eğer adımlar atarsanız hayatınızda da güzel şeyler olacak. Kendinizi keşfetme zamanı. Evet sevgili yay arkadaşlarım. Yaylar için bakalım kartlarımız ne diyecek? Aa, Yunus kartı çıktı. Evet. Yunus kartı biraz tabii böyle Yunuslar eğlenceli hayvanlardır biliyorsunuz. Çok şirin, eğlenceli. Sanki sizin de bu dönemde bugün hayatın eğlenceli taraflarını görmeniz gerekiyor. Ya da bu ruha sahip olabilirsiniz. Şu anda gerçekten eğlenceli, hani hayatı biraz tiye alan, eğlenceli taraflarını gördüğünüz bir zaman dilimi olabilir. Ayrıca Yunus ruhu diyor ki o da doğru, bu da doğru. Yani hayatta zaten yanlış diye bir şey yok. Her şey bizim hayrımıza. Bir de bunu hatırlatıyor bize. Çünkü biz dualite dünyasında yaşıyoruz. Yanlış diye bir şey yok. Sadece dualite vardır. Çünkü iyinin yanında kötü olmalı, kötünün yanında iyi olmalı ki biz bir şeyleri görelim hayatta. O yüzden o da doğru, bu da doğru, istediğin gibi yaşa diyor bakın. Evet. Her şeyde de bir hayır vardır diyor aynı zamanda. Şer gibi gördüğümüz şeylerin altında gerçekten de hayırlar var. Buna da dikkat çekiyor aynı zamanda Yunus ruhu.
Evet, yaylar için bakalım mesajımız ne diyor? Korunuyorsun dedi. Çok güzel. Evet, ilahi tarafından, melekleriniz tarafından, rehberleriniz tarafından sanki ekstra korunduğunuz bir zaman dilimi. Çünkü biz zaten korunuyoruz arkadaşlar. Ama tabii bu kartlar da bize aslında bunu hatırlatıyor. Çünkü unutuyoruz. Korunduğumuzu bile unutuyoruz. Her şey sistemden geliyor zaten arkadaşlar. O yüzden korunduğunuz bir zaman dilimi. Evet, Oğlaklardayız. Oğlak Burcu için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Evet, kahverengi ayı ruhu çıktı bakın. Güçlü bir döneme giriyorsunuz. Çünkü ayı güçtür, destektir biliyorsunuz. Güçlü bir hayvan olduğu için sanki siz de o enerjileri taşıyor olabilirsiniz. Ve ayı ruhu diyor ki size biraz mola verin, biraz yalnız kalın, biraz böyle iç görünüzü kazanın. Sanki Oğlak arkadaşlarımın biraz yalnız kalması gerekiyor. Biraz kendi içine dönmesi gerekiyor. Yani kendi kendinizle olmaya ihtiyacınız var. Bir tefekkür hali gerekiyor sanki. Bu arada meditasyon yapabilirsiniz. Bir içgörü kazanabilirsiniz. Belki kararlar almak için de bir hani kendine mola ver diyor. Kendinle ilgilen. Evet. Bakalım ikinci destede ne var? Kendine nazik ol dedi bakın. Bazen kendimize hoyratça davranabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz kendimizi çok fazla eleştirmemek, kendimize iyi davranmak, kendimizi biraz şımartmak. Evet, sanki oğlaklarda biraz bunları yapmanız gerekiyor. Çok yüklenmeyin kendinize eğer böyle bir durum varsa. Biraz kendinize karşı da nazik olun. Evet. Kova arkadaşlarım için bakalım tavsiyeler neler? Oo, bu kalemun ruhu çıktı kovalara. Evet, resimler de çok güzel bu destede. Diyor ki bu kalemun ruhu, gibi yap. Yani ortamlara ayak uydur. Adapte olma sürecindesiniz sanki. Yani bir şeylere adapte olmanız gerekiyor. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, uyum sağlamak, hani uyum sağlayamadığınız şeyler neyse bugün bu zaman diliminde biraz gibi yapın diyor bakın, gibi yap diyor. O yüzden bir adapte süreci, bir uyum sağlama süreci var sanki sizler için. Yani hani bu kalemunlar her şeye adapte olur. Hemen o renge bürünür ya, sanki bazı durumlarla alakalı sizin de bir şeylere adapte olmanız ve uyum sağlamanız gerekiyor.
Evet, kartlarımızdan da bir kart seçelim. Ne diyor bakalım? Somutta kararlar. Evet, biraz karar alma zamanı sanki. Yani artık o hayata geçirmek istediğiniz şeylerle alakalı karar al ve adım at diyor arkadaşlar. Hem bu arada imgeleme de yapabilirsiniz. Enerjiyi daha çabuk çekmek için olumlama, imgeleme. Evet, Balık burcundayız. Bakalım balık arkadaşlarım için kartlarımız neler söyleyecek. O güçlü bir hayvan ruhu çıktı size bakın. Gergedan ruhu. Gergedan ruhu diyor ki her engeli aşın. Yani şu anda sanki çok güçlü bir zaman dilimi, her engeli aşacağınız bir zaman dilimi. Hani bir şeyle uğraşıyorsanız sakın yarıda bırakmayın arkadaşlar. Hani pes etmek üzereyseniz pes etmeyin. Çünkü engelleri aşacaksınız. Tabii o engelleri aştıktan sonra da daha bir zafer kazanmak, kendine daha güvenmek olabilir. Evet. Yani gücünüzün biraz da farkınıza varmanızı öneriyor bakın. Her engeli aşabilirsin burada diyor bakın. Evet, ikinci desteden de mesajımızı verelim balık arkadaşlarıma. Aa, sürpriz gelişmeler var, ne kadar güzel. Sevgili balıklar. Evet, umarım o güzel sürprizler, o güzel gelişmeler hayatınıza gelir. Evet, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.